Bu defa İsmail. Belki ufak bir ağaç, kendiliğinden. Hep maki kalacak belki. Ben anlamam esasında. Ama her zaman sevdim. İçimden bir şey düşürmüş gibi gidip dokunmak ve dokunurken de ağlamak isterdim. Ağacın mı gövdesi, benim mi gönlüm daha çok yanmış, yanmış, yanmış da geri dönmüş. Bütün hatıralarda tek tek durarak, artık onlarsız yola çıkamayarak, bir ev kuramayarak kendine. Dedim ya, küçük, büyük, yangına benzeyen her şeyde bir ağaca koşarak, bu defa maki, bir durmaz suyu başlatır bildirilen bir çocuğun topukları belki. Bunu bir gözemde tutmak güzel olurdu. Ama işte dedim. Yere düşen bir çölü doğrultanı izledim. Gözem mi? Yok, yalan söyledim. Meleklerden biri yazdı. Baktı biri ağaçla kaybolana. Bir nem, bir sis, bir yağmur uğurluyordu katip meleği. Benim için sandımdı. Menengiç, Mersin, Pırnal meşesi dünyaya karşı örterken beni, çöle kadar uzandımdı. Allah istediyse git diyen anneye kadar, bir koyu İsmail'e. Her şey küçük ve maki.